Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sivas Milletvekilimiz Sayın Ulaş Karasu. Buyurunuz Sayın Karasu.
Halkların Demokratik Partisi grup önerisi hakkında söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç günü otuz üç aydınımızın Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı, Pir Sultan'ın, Aşık Veysel'in yetiştiği topraklarda, Sivas, Sivas'ta vicdanları kararmış bir güruh tarafından katledilmesinin üzerinden tam yirmi yedi yıl geçti. yirmi yedi yıldır bu toplumsal acı ülkemizin üzerinde kara bir leke olarak durmaya devam etmektedir. Bu öneriyi tartışabilmek için öncelikle iki Temmuz'un ne anlama geldiğini, ne ifade ettiğini ve neye karşı yapıldığını iyi bilmek gerekiyor. iki Temmuz başlı başına Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kurduğu Cumhuriyet'in yıkılmasına dönük bir gerici kalkışmadır. O gün Cumhuriyet burada kuruldu, burada yıkılacak slogan atanları biz Menemen'den, Maraş'tan tanıyoruz. İskilipli Atıflardan Fesli Saray tarihçilerine kadar uzanan ve bugün de devam eden Cumhuriyet düşmanlığı iki Temmuz günü Sivas'ta Cumhuriyetimizi, laikliği ve demokrasiyi hedef almıştır. O gün Türkiye yeniden Orta Çağ'ın karanlık zihniyetine hapsedilmeye çalışılmıştır. Orada Alevisi, Sünnisi, Hristiyanı, ozanı, sanatçısı, şairi, emekçisi katledilerek yüzlerce yıldır bu coğrafyada ekilen barış, kardeşlik tohumlarına darbe vurulmak istenmiştir. Bugün de bu toplumu inanç üzerinden, etnik kimlik üzerinden ayrıştırmaya çalışan bir siyasi iktidarla ne yazık ki karşı karşıyayız. Ama şunu bilin ki bugün Anadolu Suriye olmuyorsa, Irak olmuyorsa, Yemen olmuyorsa bunu Cumhuriyete, Cumhuriyet'in kurucularına ve başta da Mustafa Kemal Atatürk'e borçludur. Ne yazık ki Madımak'ta hayatını kaybedenlerin ardından ailelerinin ve sevenlerinin içini ferahlatacak en ufak bir adım bile atılmamıştır. Kalkışma için verilen zaman aşımı kararından sonra dönemin başbakanı, bugünün cumhurbaşkanı milletimiz için, ülkemiz için hayırlı olsun demekten kendini alıkoymamıştır. Utanç müzesi olması gereken Madımak Oteli, sırf utanç müzesi yapılmamak adına bilimin B'sinin, kültürün K'sinin olmadığı bilim ve kültür merkezi haline getirilmiştir.
Cumhurbaşkanı Devlet Denetleme Kurulu raporunda bile katliamcı güruhta yer aldığı sabit olan iki kişinin ismi bugün Madımak'ta hayatını kaybedenlerle yan yana anılıyor. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bu tarz acıların bir daha yaşanmaması, yaşanılan acılardan ders alınması için Madımak Oteli utanç müzesine dönüştürülmelidir. Katliamın faillerinden iki kişinin adı silinmelidir. Bu haklı talep
Buyursunlar Sayın Karasu.
katliamı meşrulaştırmak demektir. İktidarı bu yanlıştan bir an önce dönmeye davet ediyorum. Bir kez daha Madımak'ta kaybettiğimiz tüm canlarımızı saygı ve özlemle anıyorum. Sözlerimi Madımak'ta yitirdiğimiz Muhlis Akarsu'nun şiiriyle tamamlıyorum. İşte geldim gidiyorum dünyadan. Ne yazık ki çözemedim ben beni. Haksızlık dünyada sürüp giderken şekil verip çizemedim ben beni. Akarsuyum halden hale büründüm, cahilin gözüne nokta göründüm. Derya idim damlalara bölündüm, çok bulandım süzemedim ben beni. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.